Arkadaşlar selamlar. Dünya genelinde bir pandemi yaşanıyor ve bu pandemi nedeniyle hepimiz evlerdeyiz. Biliyoruz ki evlerde sıkıldınız. Biz de sıkıldık. Bu süreçte sizi eğlendirebilecek, biraz olsun bilgilendirecek yeni bir seriye başlıyoruz. Atlı okçuluğa gönül vermiş birçok sporcuyu ağırlayacağımız yeni serimiz Alay Durağı başlıyor. Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konuğumuz Türkiye'nin en iyi, en genç atlı okçularından Berkin Aras. Berkin bu son zamanda bir dünya şampiyonluğu da elde etti. Türkiye'yi dışarıda da başarıyla temsil eden bir kardeşimiz. Hoş geldin Berkin, ne haber?
Hoş bulduk abi. İyiyim. Çok sağ ol.
Nasıl gidiyor tatil? Sana bir sokağa çıkma yasağı da var muhtemelen.
E- Evet, e, yirmi yaş altı olduğum için <laughs> bir sokağa çıkma yasağı geldi. Tatil iyi gidiyor. E, tam sınav zamanı böyle. Güzel bir tatil geldi.
Ee, peki Berkin, kaç yaşındasın? Ne zaman başladın bu okçuluğa? Nasıl başladın? Bir seni tanımayanlara bir anlat. Öğren, öğrensin.
E, tabii abi. E, ben Berkin Aras. E, Balıkesir'de yaşıyorum. E, on altı yaşındayım. E, atlı okçuluğa iki bin on altı Kasım ayında başladım. Yani çok değişik bir başlama hikayem var aslında. E, bir gün e, Bolu gezisine gitmiştik ailemle birlikte. Orada işte böyle e, otelin yakınlarında ata bindiriyordu böyle amcalar, böyle dört beş at vardı. Dedim babama binelim böyle. Tamam dedi. Gittik bindik işte. Ama binmem çok garipti yani. Adam getirdi atı, bin dedi. Hiç ömrümde at gördüm tabii de yani ne bindim ne şey yaptım. Bir şekilde bindim ata. E, bıraktı beni. Git şuradan dön gel dedi. Bir şeyler yaptım. Gittim döndüm geldim. Sonra tekrar gideyim dedim. E, bu sefer e, biraz daha atı hızlandırdı amca ve ilk o sefer atın üstünde durmaya çalıştım ve böyle bir başlangıcım oldu. E, daha sonrasında e, tatil dönüşü Balıkesir'de çiftliğe geldik, işte bir çiftlik bulduk. Orada atlı okçuluğa başladım.
Ee, Bolu deyince o, ben bir güldüm çünkü Bolu'daki atlardan biri benim arkadaşlarımdan birini kaçırmıştı orada. Senin bindiğin atlar muhtemelen. Oradaki amca biraz bu işi sallamıyor. Atın arkasına böyle sopayla bir dokunduruyor. Biliyor mu bilmiyor mu diye. Benim arkadaşlarımdan birini ormana doğru bir kaçırmıştı. O, o geldi aklıma. Keyifliydi yani.
Evet,
İyi bir yer olmuş ama başlangıç için.
evet.
Kaç yıldır yapıyorsun peki atlı okçuluk?
E, atlı okçuluğu e, ilk yarışmama katıldığım zamandan beri, yani iki bin on yediden beri yapıyorum.
Kaç yaşında oldun? Kaç yaşındaydın iki bin on yedide?
iki bin on yedide on, on üç on dört. Yani öyle.
on üç on dört. Sen ilk başladığından beri çok iyi yarışıyorsun ama öyle hatırlıyorum ben.
Hı hı.
Peki çıktığın ilk müsabakayı hatırlıyor musun?
Evet, güzel bir ilerleme var. Evet, yine iki bin on yedide e, Balıkesir'deki Türkiye Şampiyonası'nın çeyrek finaline e, çıktım ilk müsabakama.
Nasıl geçmişti?
E, güzel geçmişti. Orada yanlış hatırlamıyorsam ikinci olmuştum genel klasmanda. O şekilde.
Gençlerde mi, genel klasmanda mı?
Gençler genel klasman.
Çünkü sen normal büyükler genel klasmanında derece yapıyorsun ya, o yüzden sordum. Yani çok senin için gençler çok şey olmuyor genelde, ölçü olmuyor.
Evet.
Peki bu yaptığın süre içerisinde yarışmalarda en unutamadığın an hangisiydi?
Ee, yani en unutamadığım an aslında e, bu sene oldu. Bu sene Tokat'ta yanlış hatırlamıyorsam e, ilk tabla bendi ilk gün. Yani çok kötü bir derece yaptım. Yani belki de atlı okçuluk tarihimin en kötüsünü yaptım. Ee, o akşam kendime bir söz verdim yani. Ben bu kötü olaydan güzel bir şekilde sıyrılacağım diye. Ben kabakta da çok iyi değilimdir. Genelde tabla bendinde iyiyimdir. Ertesi gün e, kabak parkurunda da yani sezonumun en iyi şeyini yaptım derecesini ve ikincilikle sıyrıldım diye hatırlıyorum. En güzeli de oydu yani benim için.
Bir de bize bu dünya şampiyonluğu hikayesini anlatır mısın kısaca?
E, tabii e, dünya şampiyonluğu bu sene Güney Kore'de on beşincisi düzenlendi. E, ben ilk defa e, Türkiye Gençler kategorisinde temsil ettim. İşte orada e, üç ayrı dal diyeyim. Tekli atış, e, ikili atış ve çoklu atış. E, tek günde bitti benim müsabakam. E, üç ayrı e, bölümde de altın madalyayla geri dönmek nasip oldu ülkeme.
Çok tebrik ediyoruz seni gerçekten. Orada öyle kazanmak çok kolay değil.
Teşekkür ederim abi.
Çok bilinen bir şey değil tabii atlı okçuluk dünya şampiyonası ama dünyanın e, en iyi atlı okçuları gerçekten orada oluyor. Bilmediğin bir at, tanımadığın bir at, tanımadığın bir kültür, farklı bir parkur.
Evet.
Özellikle tekli atış konsantrasyon açısından çok zor bir atış. Hani parkurda bir tane hedef olması. Seni buradan tekrardan tebrik ediyorum. İzleyenler de tebrik edecektir.
Teşekkür ederim.
Peki e, ilk başladığın yay ve şu an kullandığın yayı öğrenebilir miyiz?
Ee, <laughs> yine bir base hikayesiyle devam edeyim ben. Ee, ilk kendi yayım değil aslında da e, atın üstüne çıktım. Atlı okçuluk yaptım. İlk yay Grozer Base. Ee, daha sonradan kendim keskinle başladım. Ve şu an e, Şafat kullanıyorum.
Sen Saluki'ye geçmemişsin, şaşırdım Berkin.
E, Saluki şöyle, normalde geçtiğimiz günlerde Enis abinin e, bir yarışması düzenlenecekti.
<laughs>
E, işte o yarışmadan önce ben sipariş ettim bir tane Saluki. Daha gelmedi malum ama ben de geçmiş sayılırım.
İyi, hayırlı olsun yeni Saluki'nin o zaman.
Teşekkür ederim abi.
Yarışmalardan önce bir totemin falan var mı?
E, totem değil ama şöyle bir e, nefes egzersizim ve e, böyle kendimi dereceyle düşündüğüm bir egzersizim var. Ondan bahsedeyim biraz. E, yarışmadan bir önceki akşam e, gece yatmadan önce kendimi o parkurda koşuyormuş gibi ve yapabileceğimin en iyisini yapıyormuş gibi hayal ediyorum. E, yarışmaya çıkmadan önce de böyle derin derin nefes alıp verdiğim zaman heyecanımı böyle giderip Çok işe yarıyor yani.
Bir yarışmadan, yarışmadan önceki gün yaptığın şey zaten mental egzersiz olarak hani birçok müsabakada yapılıyor sanırım. Formula bir pilotları falan pisti düşünüp nerede ne yapacaklarını genelde çalışıyorlar böyle.
Evet. Hı hı.
Güzel bir egzersiz bence.
Evet.
Gayet iyi.
Teşekkürler.
Ee, peki en sevdiğin parkur hangisi? Gerçi ben tabla diye tahmin ediyorum çünkü boş geçmiyorsun genelde ama yine de soralım.
Evet.
Belki dünya şampiyonasından bir parkur vardır.
Yani şimdi ben çok fazla yurt dışında yarışmaya katılmadığım için yani tek yarışmaya katıldım. Ee, onun dışında tabii en sevdiğim parkur tabla parkuru. Yani en başarılı olduğum parkur da öyle. O yüzden tabla parkurunu çok seviyorum.
Peki ee, sen izlemişsindir diye düşünüyorum programları. Yüksek Libre diye bir kısmı var, kısmımız var biliyorsun ki.
Evet.
Oradan devam ediyoruz şimdi.
Tabii abi.
Yarışmadasın, sen vurdun, senden sonra takım arkadaşın, çok sevdiğin bir arkadaşın çıkıyor. Vurursa o şampiyon olacak, vuramazsa sen. O an ne hissedersin?
Yani o an, e, şimdi Yavuz abi de bahsetti biraz bundan. Ondan biraz ödünç alayım. Tabii, e, insan illa bir kendisi olsun ister ilk başta ama ben yani arkadaşımın vurmasını isterim. E, onun vurmasına kalmamam lazım. O şekilde diyeyim. Yani ben olacaksam <laughs> evet, o şekilde.
Yağlı. <laughs> Ben olacaksam kimseyi yanıma yaklaştırmam lazım. Peki ee, yarışmadan önce tabii sen daha hani okuduğun için yani çalışıp para kazanmıyorsun. Parayla ilişkin çok yok diye düşünüyorum. Doğru olan da o zaten ama yarışmada biri sana dedi ki Berkin vurma o hedefi, on bin dolar vereyim. Vurursan da Türkiye şampiyonu, şampiyon olacaksın. O anki fikrin, düşüncen ne olur?
Yani o an şimdi on bin dolar düşündüm de, e, güzel bir para.
<laughs> Aynen, insanı bir düşündürüyor, beni düşündürür yani.
E, ben evet. Yani ben kabul ederdim aslında. Çünkü, e, daha bir sürü önümde şey uzun yıllar var diye düşünüyorum. Ve bir yılımı feda ederdim yani on bin dolar için.
Ben de ederdim muhtemelen Berkin, yani hiç affetmem gibi geliyor on bin doları görünce.
Evet.
Bir de şu an çarptım falan, çok inanılmaz mutlu oldum yani böyle. Peki Berkin, Türkiye'nin en iyi atlı okçusu sen misin?
Yani kesinlikle böyle bir iddiam olamaz. Ee, en iyisi diye bir tabir de kullanamam aslında. Bir sürü iyi insan var. Ee, ama en iyisi ben değilim kesinlikle. Öyle bahsedeyim.
Kesinlikle diye başlayınca ben kesinlikle benim diyeceksin diye çok sevinmiştim ama güzel olurdu yani benim için.
Yok.
İddialı bir cevap olurdu ama beklediğim gibi mütevazı bir cevap verdin ama ben en iyilerden biri olduğunu düşünüyorum.
Teşekkürler.
Peki şu ana kadar gittiğin gösteri ve yarışmalardan birinden pişman olduğun oldu mu?
Çok sağ ol abi. Ee, aslında ben pek fazla gösteriye gitmiyorum. Öyle diyeyim.
E, pek hoşuma gitmiyor yani gösterilere katılmak. Onun dışında yarışmalarımın arasında pişman oldum. Tabii oldu. Ee, bu seneki Etnospor yanlış hatırlamıyorsam böyle gösteri yarışma tarzı bir şey oldu diye hatırlıyorum ve yani çok şey oldu yani.
Evet, öyle olmuştu.
Ee, biz atlı okçulara pek yakışmadı öyle diyeyim. Ben oraya çok pişman oldum yani. Daha güzel bir organizasyon olabilirdi. Ee, daha böyle önem verilebilirdi. Yani bir tek orası var.
Peki. Ee, bugüne kadarki başarılarını toplarsak sen kendini başarılı buluyor musun Berkin?
Ee, yani şöyle kendimi e, yaşıtlarımla ve şey grubumla değerlendirirsem yani başarılıyım sayılabilir. Ama e, öbür türlü yani genel olarak değerlendirirsem daha tam olarak başarılıyım diyemem. Daha önümde çok yol var. Yeni şeyler öğrenmem lazım. Yani bir sürü adımım var daha önümde.
Peki sence senin en zayıf yönün ne? Bak bu soru yeni, buna çalışmamışsındır muhtemelen.
Evet, <laughs> videolarda bununla karşılaşmadım. Ee, en zayıf yönüm benim. Ben e, çok çabuk moralim bozulan bir insanım. Yani mesela parkurda ilk tur geçtim, vuramadım. Çok çabuk moralim bozulur. Bir sonraki parkurlara da yansır bu. E, şu anda aslında bunun da üzerinde çalışıyorum. Bu sene güzel hazırlanmıştım ama yarışma olmayacak gibi duruyor bu sene.
Evet.
E, benim tek zayıf yönüm o diye düşünüyorum.
Tamam. Ee, kendi zayıflığını bildiğin için de ben seni tebrik ediyorum. Yani böyle bir şey düşünmen bunu düzeltmeni sağlayacaktır yakın zamanda. Ben de parkurdayken arada dikkat ediyorum.
Evet.
Vuramadığımda yüzün gerçekten düşüyor.
Evet, o çok belli oluyor yani.
İnşallah ilerleyen dönemde yani ilerleyen dönemde bu düzelir ama eminim. Daha yaşın da küçüktü. Artık daha fazla tecrüben var. Biraz daha alışırsın. Peki hedeflerin neler Berkin bundan sonraki dönemde?
İnşallah. Yani bundan sonraki dönemde hedeflerim tabii en başta bir e, Avrupa'da bir derece bekliyorum. E, Polonya olur, Macaristan olur. Yani bu şekilde devam etmesini bekliyorum. Bu benim için çok güzel bir şey olur. Özellikle Polonya'yı çok istiyorum. E, yani böyle çünkü yani Polonya dediğim zaman benim aklımda direkt bütün e, iyi atlı okçuların hepsinin orada kendilerini sergilediğini düşünüyorum. E, araştırıyorum da benim yaşımda da çok başarılı olan atlı okçular da var. Onlarla bir araya gelip karşılaşmak isterim yani.
Sen atış tekniğinden dolayı sen atın üzerinde gerçekten çok hızlısın. Yani bir omuzdan çok daha hızlısın. Ellerin çok daha pratik. Hani hızlı ok gezleme konusunda çok başarılısın.
Evet.
Yani Polonya parkında da Macar parkında da ikisinde de çok başarılı olacağını düşünüyorum bu artın yüzünden. Yani oraya gittiğinde o rakiplerin çoğunu yeneceksindir diye umuyorum.
İnşallah.
İnşallah öyle olur.
İnşallah abi. Çok sağ ol.
Peki yaşın küçük ama sen bu işe başlayalı epey zaman oldu. Çok fazla kupa, şampiyonluk, yarışma gördün.
Evet.
Yeni başlayanlara ne önerirsin? Özellikle küçük yaş grubunda yarışanlara önerilerin neler olur?
Ee, benim önerilerim e, aslında şöyle olur.
Ee, atlı okçuluğa e, Yavuz abi bahsetti gerçi. Ben onu uyguladığım için o şekilde bahsedeyim ben de. İki ayrı bölünmüş gibi çalışmaları en doğrusu. E, genellikle Türkiye'deki atlı okçularda şu var. E, ata binip ok atmayı düşünürler, yani düşünüyorlar sadece idman olarak. Bence bu yanlış bir şey. Atlı okçuluğun temelinde yerde çalışmak da çok önemli. E, binicilik de ayrıyetten çok önemli. Yani ilk başlayanlar kesinlikle yerde ilk başta kendilerini çok iyi yapmaları lazım. Yani e, neyle karşılaşacaklarına kendilerini hazırlayıp o şekilde çalışmaları ve asla yerde çalışmayı bırakmamaları çok faydalı olur onlar için. Yani ben bu şekilde idmanlarımı yapıyorum.
Peki Berkin, e, bize teşekkür ederiz. Umarım okullar kısa süre içinde açılır. Sen de tekrar okula dönersin. Bu dönemi ders çalışarak geçirdiğini düşünüyorum. Ee, sana kalan zamanda derslerinde ve okçuluk hayatında da başarılar diliyorum. Bizimle olduğun için çok teşekkürler.
Sağ ol abi. Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim.